Onlar 71'de devrimciliği, devrimi miras bıraktılar bize. Biz de bugün denizlerin yolunda olduğumuzu onları yalnızca anarak değil, onların mirasına sahip çıkarak, devrim kavgasını büyüterek, devrim için savaşarak gösterebiliriz. Denizleri anıyoruz, denizleri her gün eylemimizle anıyoruz.
Ölümsüzdür! Devrim şehitleri ölümsüzdür!
Denizlere sözümüz devrim olacak.
Denizlere sözümüz devrim olacak. Denizlere sözümüz devrim olacak.
Üç devrimci emperyalizme karşı savaşırken idam edildiler. Fakat onların mücadelesi bugün yaşamaya devam ediyor. Emperyalizmin işbirlikçileri unutmasınlar. Her zaman karşılarında 6. filoya karşı direnen denizlerin mücadelesini bulacaklar. Bizler o mücadelenin, o direnişin cüretini kuşandık. Bizler mücadele hafızasından aldığımız güçle her 6. filoya karşı deniz olmaya devam edeceğiz.
İşbirlikçiler 6. filoyu unutmayın.
Emperyalistler, işbirlikçiler, 6. filoyu unutmayın.
Ezilen halkların, Kürt halkının, kadınların, gençlerin, işçilerin, emekçilerin mirasıdır. Onların kavgasını savunmaktır. Denizlerin mirasını bugün devrimci gençlik örgütleri olarak sahipleniyoruz. Denizleri almak için savaşalım. Denizleri almak için kavga edelim. Devrimi yaratalım diyoruz ve onlara sözümüz devrim olacağı en gür sesimizle yineliyoruz. Onlara sözümüz devrim olacak.
Onlara sözümüz devrim olacak. Siperlere dayandık, gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Bağımsızlık uğruna da alkanlara boyandık. Bağımsızlık uğruna da alkanlara Yolumuz devrim yolu, gelin kardeşler gelin. Yolumuz devrim yolu, gelin kardeşler gelin. Yurdumuza faşist olmuş vurun kardeşler vurun. Yurdumuza faşist olmuş vurun kardeşler vurun.
Altıncı filoyu unutmayın.
Gençlik soracak. Katillerden hesabı gençlik soracak.
Yaşasın halkların kardeşliği!
Yaşasın halkların kardeşliği!
Devrim olacak.
Denizlere sözümüz devrim olacak. Denizlere sözümüz devrim olacak.
Sürüyor, sürecek mücadelemiz.
Mavi, İbo, Deniz sürüyor, sürecek mücadelemiz. Mavi, İbo, Deniz sürüyor, sürecek mücadelemiz. Devrimci dayanışma.
Onlara sözümüz devrim olacak.
Onlara sözümüz devrim olacak. Şehitleri ölümsüzdür. Devrim şehitleri ölümsüzdür.
Yusuf, Hüseyin, Deniz sürüyor, sürecek mücadelemiz.
Yusuf, Hüseyin, Deniz sürüyor, sürecek mücadelemiz.
Devrim mücadelesini yükseltenler. Bugün gençlik örgütleri olarak buluştuk ve denizleri anacağız. Basın açıklamamızı okuyacağız arkadaşlar birazdan. Bundan önce herkesi devrim ve sosyalizm mücadelesinde denizler şahsında yere düşenleri, kaybettiklerimizi, ölümsüzleşenlerimizi anmak için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Alnımızda dalgalanan bayraklar adına, bayraklarda yaşayan ölümsüzlük adına, durmak yok bu koşuda, teslim olmak yok, ağıt yok dilimizde, dizlerde titreme yok. Kaç güneş sönerse sönsün içimizde, hep aydınlıkta yakalayacağız ölümü. Ya şafak sökerken, ya güneş yükselirken, sizin sesiniz olup size haykıracağız. Biz kazanacağız,
biz kazanacağız, biz kazanacağız. Devrim şehitleri ölümsüzdür.
Devrim şehitleri ölümsüzdür. Devrim şehitleri ölümsüzdür.
Bizler ise tüm bu savaşlara, işgal ve ilhaklara son vermenin yegane yolunun işçi sınıfının yönetiminden geçtiğini biliyoruz.
Emperyalizm yenilecek, direnen halklar kazanacak.
Emperyalizm yenilecek, direnen halklar kazanacak.
İçerisinde verilmeyeceğinin, burjuvazinin en meşru demokratik hakkımızı bile karşılamaktan aciz olduğunu biliyoruz. Emekçilerin ve ezilenlerin düşmanı bu düzen, siyasal iktidar ve burjuva muhalefetçilerine ancak devrimcilerin, işçi ve emekçilerin göndereceğini buradan tekrar haykırıyoruz. Bugün yalnızca denizleri anmıyoruz. Önemli olan onların ne için mücadele ettiği bilinciyle emperyalizme ve kapitalizme karşı istikrarlı bir şekilde mücadelenin de yürütücüsü olduğumuzu da bir kez daha söylüyoruz. Onların fikirleri geçerliliğini yitirecek türden değildi. Ve bugün de onların yoldan gidenler var ve olmaya da devam edecek. Bugün sadece 6 Mayıs'ta düşenleri değil, bu uğurda mücadele ederken öldürülen tüm devrim şehitlerini de anıyoruz. Kavgalarını mücadelemizde yaşıyoruz. Devrimciler ölür, devrimler sürer.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Mirasçılarına saldırmaya devam ederken bizler direniş hafızasını bu 6 Mayıs'ta da tekrardan tazeliyoruz. Emperyalizme, faşizme karşı her sokak denizlere çıkıyor. Bugün de Dolmabahçe'deyiz. Bu 6 Mayıs'ta denizlere çıkan sokaklardan bildiriyoruz. Faşizme karşı yaşasın Türk ve Kürt halklarının mücadelesi. Mücadelesi demeye, emperyalizme karşı yine 6. filolara karşı direnmeye devam edeceğiz.
Emperyalistler, işbirlikçiler, 6.
Filoyu unutmayın. Emperyalistler, işbirlikçiler, 6. Filoyu
Unutmayın. Dayanışma. Yaşasın devrimci dayanışma.